Herkese merhaba, Eyüp Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, maçlar başladı. Galatasaray bir anda UEFA Avrupa Ligi playoff karşılaşması Randers'la karşılaşıyor. Diğer taraftan Süper Lig başladı zaten. Şimdi Galatasaray'ın bir an önce de transferlerini bitirmesi lazım. Çünkü Galatasaray'ın oyunundaki eksikleri net bir şekilde de gözlemleyebiliyoruz. Yani orta sahada bir sıkıntı var. Orta sahada bu takımın organizatörü yok. Sol taraf bir türlü ritmini bulamadı. Sol tarafta özellikle açık pozisyonda eksiklik var. Kaleye ikinci kaleci lazım. Muslera sakatlandığında, Muslera'ya bir sıkıntı geldiğinde Galatasaray'ın yedek kalecisi şu an için hiçbir şekilde güven vermiyor. Berk Balaban veya İsmail Çipe çok yetersizler. Aynı şeyi Fatih Öztürk için de söyleyebiliriz. Yani en az 3 tane transfer beklentisi var. Gedson Fernandes için de büyük mücadele veriliyor. Gedson Fernandes Galatasaray'ın orta sahasını toparlayabilecek bir isim. Fatih Hoca ben net bir 10 numara istemiyorum. Kim söyledi benim 10 numara istediğimi şeklinde bir açıklaması var ama Fatih Hoca kreatif bir oyuncu istiyor. İki yönlü, savunmaya yardım eden, ofansta da kilit çözebilecek bir oyuncu istiyor. Şu ana kadar bunu yapabilmiş bir isim yok. Yani Feghouli işte St. Johnstone maçında biraz yaptı ama Feghouli'ye güvenemezsiniz. Feghouli bir maç yapar, 3 maç yapamaz bunu. Hele baskı gördüğünde hiç yapamaz. Emre Akbaba yapamadı. Cicaldau bilemiyoruz. Et mi, balık mı, tavuk mu? Yani daha ne olduğunu anlamadık Cicaldau'nun. Berkan yapamaz. Galatasaray'ın şu an orta sahasında Galatasaray'ı çekip çevirecek, Bakasetas gibi, Pelkas gibi oyunu dizayn edebilecek bir oyun zekası yok. Gedson bunu yapabilir. Ben Gedson'a inanıyorum ki son dönemde performansında da yükseliş vardı. Fakat Gedson'da iki tane problem var. Bir, Benfica çok garip davranıyor. Satmak istediklerini düşünüyorum her şeye rağmen. Ama çok tok hareket ediyorlar. Satmak istemiyormuş gibi hareket ediyorlar. Ve Galatasaray'ın teklifine de burun kıvırmış durumdalar. Galatasaray daha önce 2+7 bir teklifte bulunmuştu. Şimdi bunu 2+8'e, yani totalde 10 milyon euroya çıkarttı. 2 yıl içerisinde Galatasaray Benfica'ya 10 milyon euro bonservis ödeyecek ve Benfica bunu kabul etmiş değil. Beşiktaş'ın da ilginç bir şekilde teklifi var. Ben bu teklifi açıkçası daha çok böyle Galatasaray'ın işini zorlaştırmak olarak görüyorum. Beşiktaş'ın ciddi alıcı olduğuna inanmıyorum. Beşiktaş'la Galatasaray arasında transferde böyle birbirimizin işine çomak sokalım şeklinde bir durum ortaya çıktı açıkçası. Bu da tabii ortalığı karıştırıyor. Ve Galatasaray orta saha transferinde de iki sebepten dolayı çok acele etmiyor. Bence acele etmesi lazım. O ayrı bir hikaye. Oyun istiyor o adamı. Ama Galatasaray'ın da tabii bir de nesnel koşulları var. Nedir bu nesnel koşullar? Bir, Galatasaray futbolcu gönderemedi. Futbolcu göndermesi lazım.
Yabancı futbolcu için çalışmalar yapılıyor. Ozan Vafor 8 tamam gidecektir ama yetmez. Oradan bir Feghouli'yi de çıkartmak lazım. Falcao'yu çıkartmak lazım. Hatta mümkünse bir Babel göndermek lazım. Yani Luyindama, Marcao'nun durumu netleşsin. Marcao ile ilgili ne karar verecek? Bence hala daha gönderilebilir Luyindama. Yani Alparslan'ı gördükten sonra bunu söylüyorum. Alparslan, Öztürk, Victor Nelsson. Bu ikiliyle Marcao dönene kadar idare edersin. Arkasında zaten bir de Işık Kaan Arslan var yani. Orayı götürürler. 4 tane stoperin var senin. Alparslan Öztürk, Victor Nelsson, Marcao, seni Işık Kaan Arslan seni götürürler. Luyindama'yı göndermen lazım. Göndereceğin futbolcular çok önemli. Lisans çıkartamıyorsun. Limitin doluyor. Onların hele yani kazandığı paranın düşmesi, bonservis ödeyecekse gittiği kulüp veya kiralayacaksa o paranın Galatasaray'ın limitinden düşmesi gerekiyor. Bu da bana şunu gösteriyor sevgili arkadaşlar. Yani bu iş Eylül'e doğru gidecek. Galatasaray Gedson'la ilgili Benfica'nın bu tavırlarından dolayı ve oyuncu gönderemediği için orta saha transferini Eylül'e bırakacak ki stratejilerden biri de buydu. Ne demişti Fatih Hoca? Biz Eylül'de fırsat transferi de yapabiliriz. 1-8 Eylül arası. O aradaki 7 günlük süre zarfında açık olan transfer pazarı Türkiye olacak. Ve Galatasaray'da Türkiye'nin en popüler, en tanınmış oyuncuların kendini gösterebileceği kulüplerden biri, vitrin kulüplerden biri. Oradan bir fırsat transferi olacak artık Galatasaray. 2-3 tane isim var bu bağlamda görüşülen. Takım bulmazsa bize düşer dedikleri bazı isimler var. İngiltere Ligi'nden, İtalya Ligi'nden, İspanya'dan açıkçası bunları kovalayacak. Ama sol kanat için de ben Eylül'ü bekleneceğini düşünüyorum. Yani sol demeyelim, sol sağ kanat. Çünkü Kerem sana şöyle bir lüks veriyor, Kerem Aktürkoğlu. İki kanadı da oynayabildiği için sen iyi bir sağ kanat bulursan alabilirsin. O zaman Kerem'i sola çekersin. Soldaki problemi çözüyorsun. Sol kanat bulursan da Kerem'i sağda kullanıyorsun. Yani Kerem Aktürkoğlu'nun varlığı Galatasaray'ın o transfer arayışındaki açıkçası rahat olmasına neden oluyor. Sağ sol kanat oynayabilen bir oyuncu Galatasaray transfer etmek istiyor. Morutan olabilir mi? Bence olabilir. Çünkü Morutan sağ kanatta çok iyi işler yapmış bir isim. Feghouli tarzında daha çok hızıyla, çabukluğuyla, savunma arkasına yaptığı koşularla değil, pas kalitesiyle, ortasıyla, saha görüşüyle sağ kanatta çok iyi işler çıkartmış bir oyuncu. Ve Morutan'ın piyasası çok düştü. Yani Bekali'ye güvenilmez. Bir 3 diyor, bir 5 diyor, bir 10 diyor. Ayrı bir hikaye. Ama orada sağlam bir protokol yapılıp Morutan transferi bitirilebilir. 3-5 milyon euroya.
Morutan da senin sağ kanadını oynar. Veya Morutan'ı orta sahada da kullanırsın. Gedson transferini bitiremiyorsan Morutan'ı koy ortaya. Morutan organize eder. Ama Gedson tabii olma ihtimali yani Gedson'un sahada katkı verme, senin istediğin katkı verme ihtimali %80, %90. Bu oyuncuyu tanıyorsun. Ama Morutan kötü çıkma ihtimali daha fazla olan bir futbolcu. Cicaldau'da şimdi hepimiz endişeliyiz değil mi? Ne diyoruz? Cicaldau ya olmazsa. Evet, var böyle bir durum. Ya olmazsa diye bir durum var. O yüzden birazcık açıkçası iyi düşünmek lazım. İyi kafa patlatmak lazım. Panik yapmadan transfer olsun diye transfer yapmamak lazım. Ben biraz daha sabırlı olunacağını, özellikle orta saha ve kanat transferinin artık Eylül'e kalabileceğini düşünüyorum. Gedson'daki durumdan dolayı. Eylül ayında nasıl Beşiktaş Rosier Ghezzal'ı getirdi transferin son günü ve bu iki oyuncu Beşiktaş'ı şampiyon yaptı. <clears throat> Galatasaray'da marka, yani kendisini ispatlamış, çok genç olmayacaktır benim tahminimce. 19-20 yaşlarında genç bir futbolcu beklemiyorum ama 25 yaş üzeri marka bir futbolcuyu orta sahaya getirebilir veya kanada getirebilir. Direkt takıma katkı verecek, takıma seviye atlatacak bir oyuncuyu getirebilir. O yüzden bu konuda yönetimi çok fazla sıkıştırmamak gerektiğine inanıyorum artık. Gedson'u istiyoruz, ben de çok istiyorum ama gerekirse kulübün anahtarlarını verin, Gedson'u alın da demiyoruz. Biz bunu Falcao'da acı bir şekilde tecrübe ettik. Bütün Galatasaray camiası Falcao'da bence bu kadar büyük bir para verilmesinde suçlu. Hepimiz suçluyuz. Ha diyeceksiniz ki yönetim ne kadar baskı olursa olsun bu parayı vermemeliydi. Haklısınız. Yönetmek budur zaten. Yönetici yeri geldiğinde o zararı görecek. Bütün camia baskı kursa bile biz bu transferi istemiyoruz diyecek. O ayrı bir hikaye ama hepimiz istedik. Hepimiz oradaydık yani. Aynı şeyi şimdi bugün yapmamalıyız. Bu transferlerde yapmamalıyız. O yüzden oyun evet organizatörü istiyor. Orta saha transferini kesinlikle ve kesinlikle istiyor. Ama bu iş Eylül'e kalacakmış gibi de gözüküyor. Benfica'nın tavırlarından dolayı. Sol kanat için de geçerli bu. Bir de kaleci meselesi var. İrfan Can Eğribayat için bu hafta Göztepe ile görüşülecek. Ben ne teklif gelecek, ne para istenecek bilemiyorum. Aslında Göztepe'nin istediği para belli de Galatasaray'ın teklifi kabul edilecek mi bilemiyorum. Galatasaray oyuncu artı bir miktar para önerecek. Çok büyük bir bütçesi yok İrfan Can Eğribayat için. İrfan kabul edecek mi? Çünkü Muslera gibi bir kalecinin arkasında beklemek çok kolay değil. Ama Galatasaray bu transferi gerçekleştirirse bence Galatasaray için de çok çok iyi olacak. Artık ikinci bir kalecisi olacak Galatasaray'ın. Muslera'nın yokluğunda da bu kadar tedirgin olmayacak Galatasaraylılar. Bunu belirtelim.
Galatasaray İrfan Can Eğribayat için de bir teklifte bulunacak. Federasyon konusunu konuştuk arkadaşlar. Federasyonun Galatasaray'a karşı tutumu, düşmanca tavrı bütün Galatasaraylıları huzursuz ediyor, tedirgin ediyor. Oğulcan Çağlayan meselesi, Marcao'ya verilen en üst limitten ceza, bunlar şunu gösteriyor. Evet, Fatih Hoca'yı eleştirmek lazım. Hata olduğunda, kötü futbol olduğunda eleştirilmesi kesinlikle gerekiyor. Bunu yapacağız. Ama ve lakin diğer taraftan da sevgili arkadaşlar, Galatasaray camiası kenetlenmezse Galatasaray'ın çok hakkı yenir. O yüzden sizlerin de kenetlenmesi, Galatasaray'a sahip çıkması gerekiyor. Bunu hatırlatmak isterim. Hatay maçıyla ilgili yorumlar, analizler, videolar da gelecek. Bunu da yine belirtmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Açıkçası bu yayın odağında birazcık transfer oldu. Eğer sizler de bana katılıyorsanız veya katılmayıp beni eleştirmek istiyorsanız videonun altında yazabilirsiniz. Soru, görüş, eleştirilerinizi bekliyorum. Başka bir yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.